Şanlıurfa'da sabah camilerde bayram namazını kılan vatandaşlar ardından mezarlıklara giderek dua etti.
Sabah Balıklıgöl platosunda bulunan Dergah Camisi'ne akın eden vatandaşlar bayram namazı için saf tuttu. Namazın ardından cami imamının verdiği hutbe dinlendi. Vatandaşlar daha sonra cami bahçesinde uzun kuyruklar oluşturarak birbirleriyle bayramlaştı. Ramazan bayramı namazını camilerde kılan Şanlıurfalılar namazın ardından kent merkezinde bulunan Bediüzzaman Aile Mezarlığı'na gitti.
Ama aşağılarda kalır.
Yakınlarının mezarlıklarını ziyaret eden vatandaşlar kabirleri temizleyip Kur'an-ı Kerim okuyarak dua ettiler.
Kapısı.